Catherine the Great, Rusya tarihinin en etkili liderlerinden biri olarak kabul edilir. 2 Mayıs 1729'da Prusya'nın Stettin şehrinde dünyaya gelen Katerina, asıl adıyla Sophie Friederike Auguste von Anhalt-Zerbst, mütevazı bir Alman prensesiydi. Ancak zekası, kararlılığı ve siyasi yetenekleriyle dünya tarihine damga vurmayı başardı. Catherine'nin Rusya ile olan bağlantısı, 1744 yılında Rus tahtının varisi Büyük Dük Peter ile evlenmesiyle başladı. Bu evlilik, Prusya ve Rusya arasındaki siyasi ittifakın bir parçasıydı. Genç yaşta Rusya'ya gelen Catherine, Ortodoks Hristiyanlığa geçerek Catherine adını aldı. Rusya'nın geleneklerine hızla uyum sağlayarak çevresinde büyük bir hayranlık uyandırdı. Ancak evliliği Peter'ın kişisel zayıflıkları ve Catherine'in ilgisizliği nedeniyle oldukça mutsuz geçti. 1762 yılında 3. Peter'ın tahta çıkması Rusya'da büyük bir siyasi çalkantı yarattı. Peter'ın halk ve ordu arasındaki popülerliği hızla azaldı. Bu durumu fırsat bilen Catherine, ordunun ve soyluların desteğini alarak bir darbe düzenledi. Peter tahttan indirildi ve kısa bir süre sonra öldü. Böylece Catherine, Rus İmparatorluğu'nun tek hükümdarı olarak tahta çıktı. Bu noktadan itibaren Catherine'nin güçlü liderliği ve vizyonu Rusya'yı bir Avrupa gücü haline getirdi. Tahta geçtikten sonra Catherine, aydınlanma çağının fikirlerinden etkilenerek kapsamlı reformlara girişti. Avrupa'nın ünlü filozoflarından Voltaire, Diderot ve Montesquieu ile yazışmalar yaptı. Bu entelektüel bağlantılar Catherine'nin yönetim felsefesini şekillendirdi ve onu Avrupa standartlarında bir hükümdar haline getirdi. 1767 yılında Rusya'nın hukuk sistemini modernleştirmek için Büyük Komisyonu topladı. Bu girişim adalet sistemini daha insancıl ve modern bir hale getirmeyi amaçlıyordu. Ancak reform önerileri büyük toprak sahiplerinin direnişiyle karşılaştı ve çoğu uygulanamadı. Catherine, eğitim alanında önemli adımlar attı. Hem erkek hem de kız çocuklarının eğitim alabileceği okullar kurdu. Kadınların eğitimine verdiği önem dönemi için oldukça ilerici bir yaklaşımı temsil ediyordu. Ayrıca bilimsel araştırmaları ve sanat etkinliklerini destekledi. St. Petersburg'u Avrupa'nın en önemli kültür ve sanat merkezlerinden biri haline getirdi. Hermitage Müzesi'nin temellerini atarak Rusya'yı bir kültürel zenginlik merkezi haline getirdi.
Ekonomik açıdan Catherine, tarım ve ticaretin gelişimine öncelik verdi. Yeni toprakların kolonileştirilmesini teşvik etti ve ülkenin kaynaklarını daha verimli kullanmaya yönelik çalışmalar yaptı. Ancak serflerin yaşam koşullarını iyileştirme çabaları sınırlı kaldı. Büyük toprak sahiplerinin çıkarlarına zarar vermek istemeyen Catherine, bu konuda temkinli davrandı. 1773 ile 1775 yılları arasında meydana gelen Pugaçev İsyanı, köylülerin ağır yaşam koşullarına duyduğu tepkinin bir göstergesiydi. Yemelyan Pugaçev liderliğindeki bu isyan kısa sürede büyüyerek Rusya'nın farklı bölgelerine yayıldı. İsyan büyük zorluklarla bastırıldı ve Catherine bu olaydan sonra aristokrasiyi güçlendiren politikalar izledi. Dış politika, Catherine'nin hükümdarlık döneminde en dikkat çeken alanlardan biriydi. Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kazandığı zaferler, Karadeniz'de Rusya'nın egemenliğini sağlamlaştırdı. 1768 ile 1774 Osmanlı-Rus Savaşı, Küçük Kaynarca Antlaşması ile sonuçlandı ve Rusya'ya önemli toprak kazanımları sağladı. Bu antlaşmayla Kırım Hanlığı üzerindeki Osmanlı hakimiyeti sona erdi ve 1783 yılında Kırım, Rusya tarafından tamamen ilhak edildi. Bu olay Rusya'nın güneydeki stratejik gücünü artırdı. Ayrıca Polonya'nın 3 kez bölünmesi sırasında aktif bir rol oynayan Catherine, Rusya'ya önemli toprak kazandırdı. Catherine'nin kişisel hayatı da oldukça dikkat çekiciydi. Sanata, felsefeye ve bilime olan ilgisi onun entelektüel bir hükümdar olarak tanınmasını sağladı. Sarayında birçok Avrupalı bilim insanını ve sanatçıyı ağırladı. Ayrıca güçlü danışmanları ve favorileriyle kurduğu ilişkiler onun siyasi kararlarında etkili oldu. Bu yakın çevresi Catherine'nin hem yönetimde esneklik göstermesine hem de hızlı karar almasına olanak tanıdı. 1796 yılında hayatını kaybeden Catherine the Great, ardında güçlü ve modernleşmiş bir imparatorluk bıraktı. Onun hükümdarlığı, Rusya'nın Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri haline geldiği, kültürel zenginliğin ve siyasi reformların yaşandığı bir dönem olarak hatırlanır. Catherine, yalnızca fetihleriyle değil, aynı zamanda ülkesini kültürel ve entelektüel anlamda da geliştiren bir lider olarak tarihe geçti.